Merhaba arkadaşlar, bakalım bugün internette neler olmuş? Bu firma kendisini tamir edebilen bir kumaş geliştirmiş.
N C T is a fabric that can self-heal small holes and punctures to the fabric. N C T is a lightweight, water-resistant nylon ripstop with resealing and repairing capabilities. Naturally, nylon ripstop is extremely durable due to its endlessly repeating chains of building blocks that are woven into the crisscross pattern. When the already durable nylon is punctured, the nylon threads aren't actually broken, they're just pushed apart.
Bu arkadaşlar kanatlı elbiselerini kullanırken ne kadar isabetli olabildiklerini test ediyorlar. Helyum kullanarak beatbox yapınca ortaya böyle bir ses çıkıyor. Ve bu da sülfür heksaflorür kullanınca ortaya çıkan ses.
Oh my, oh my god! Oh my god!
Bunlar deniz tarağı ve yüzerken aynen böyle görünüyorlar. Uçaklar iniş yapmaya geldiğinde eğer yakınlarda bir fırtına varsa böyle hareket ediyorlar. Fırtına havaalanını kapladığı zaman uçaklar karınca sürüsü gibi fırtınanın etrafında dönüyor. Burası bu videonun sonu. Umarım yeni bir şeyler öğrenmişsinizdir. Yakında tekrar görüşmek üzere.